Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM 9 Mayıs 2023 kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Teksüt'ten tam yağlı kaşar peyniri, 1000 gram, 155 lira. İçim laktozsuz kefir, 1 litre, 27,50 Türk Lirası. Efsane buğday unu, 10 kilogram, 99,50 Türk Lirası. Tukaş sos çeşitleri, 19 lira. Kasilli çiçek detaylı büstiyer, 80-85 bedenlerde, 99,50 Türk Lirası. Casilli çiçek detaylı silip, small'dan X-large bedene kadar, 42,50 Türk Lirası. Garnier yüz bakım kremi, 50 ml, 74,50 Türk Lirası. Naturalove yeşim taşlı masaj aleti artı guaşa taşı seti, 50 lira. Comfort Family 5'li kadın patik çorap, 35 lira. Yine Comfort Family'den 5'li erkek patik çorap, 35 lira. Duru haşlanmış kırmızı fasulye, 400 gram, 12 lira. Performans multivitaminli şekersiz içecek, 1 litre, 9,75 lira. Nigen marka serum çeşitleri, gözaltı serumu, peptide ve niasinamide, 45 lira. Golden Rose maskara, 54,50 Türk Lirası. Golden Rose kalem ruj, 38,50 Türk Lirası. We Mara durulanmayan saç bakım kremi, 150 ml, 45 lira. Siyos saç köpüğü, 250 ml, 99 lira. Golden Rose Oje, 17,50 Türk Lirası. We Mara sıvı saç bakım kremi, 150 ml, 45 lira. Enci kadın parfüm, 59,50 Türk Lirası. Shela El Kremi artı vücut spreyi seti, 75 ml artı 150 ml, 34,50 Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. We Mara saç bakım şampuanı, 250 ml, 45 lira. Shela Roll-On, 50 ml, 25 lira. Siyos saç spreyi, 400 ml, 99 lira. Naturalove At Kılı Fırça, 65 lira. Clayderm ayak, bacak maske çeşitleri, 30 ml, 7,50 Türk Lirası. Naturalove 10 çift küpe seti, 50 lira. Jkosme yüz maskesi, 14,50 Türk Lirası. Performans yüksek proteinli bardak puding, 8,75 Türk Lirası. Performans yüksek proteinli ayran, 285 ml, 6 lira. Sarelle kakaolu fındık kreması, 700 gram, 79,50 Türk Lirası. Hellema kakao krema ve karamel dolgulu sütlü çikolata kaplı bisküvi, 145 gram, 27,50 Türk Lirası. Naturalove 5'li yüzük seti, 39,50 Türk Lirası. Lionis 5'li Nail Art Brush, 34,50 Türk Lirası.
Beşli göz makyajı fırça seti, 29,50 Türk Lirası. Naturalove Çiçek Tasarım Mini Tarak, 29,75 Türk Lirası. Şögettin Turna Yemişli Krema Dolgulu Bitter Çikolata, 100 gram, 22,50 Türk Lirası. Yer fıstıklı olanı da var, yine 22,50 Türk Lirası. Halley Beyaz Çikolata Kaplı Sandviç Bisküvi, 210 gram, 21,50 Türk Lirası. Burçak Sütlü Çikolatalı Sultani Bisküvi, 175 gram, 19,50 Türk Lirası. Naturalove Çiçek Tutacaklı Kirpik Kıvırıcı, 29,50 Türk Lirası. Gloss marka Çiçek Tasarım Asansör Bileklik, 29,50 Türk Lirası. Naturalove Altılı Bigudi, 29,50 Türk Lirası. Gloss Çiçek Tasarım Kolye, 27,50 Türk Lirası. Karina Üzümlü Fındıklı Almanya Çikolatası, 100 gram, 18,50 Türk Lirası. Patisis renkli yer fıstığı drej, 100 gram, 16,50 Türk Lirası. Taç kraker susamlı çörek otlu, 3 tane 76 gramlık paketler, 16,50 Türk Lirası. Eti Karam Gurme Gofret, 3 tane 50 gram, 16 lira. Naturalove Ponzalı Topuk Törpüsü, 24,50 Türk Lirası. Üçlü şeffaf mandal toka, 24,50 Türk Lirası. Naturalove makyaj süngeri, 19,50 Türk Lirası. Yüz temizleme pedi, 17,50 Türk Lirası. Kokostar Hindistan cevizli çikolata kaplı bar, 4 tane 25 gram, 11,50 Türk Lirası. Torku, Petibör bisküvi, 700 gram, 31,50 Türk Lirası. İlker marka susamlı çörekotlu tereyağlı kurabiye, 250 gram, 24,50 Türk Lirası. Tiburçak süt kremalı yulaflı bisküvi, 3 tane 100 gram, 22,50 Türk Lirası. Selpak dev kağıt havlu, 28,50 Türk Lirası. Makromax üçlü ultra sünger bez, 21,50 Türk Lirası. Mr. Green üçlü desenli bez mikrofiber, 23,50 Türk Lirası. Tiburçak tahıl patlaklı haşhaşlı susamlı bisküvi, 22,50 Türk Lirası. Torku karamelce, karamel kremalı bisküvi, 19,50 Türk Lirası. Vişne soslu mini kek, 180 gram, 16 lira. Haribo yumuşak şeker, 130 gram, 13,50 Türk Lirası. Glutensiz muffin kek, 144 gram, 19,50 Türk Lirası. Glutensiz kurabiye, 19,50 Türk Lirası. BİM 9 Mayıs bu şekilde olacak. Diğer marketlerin kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.